Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Evet arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Kahve falı, kurşun döktürme, çay falı istiyorsanız YouTube'dan geliyorum derseniz asistanım size fiyat bilgisi verecektir. Instagram sayfam kahve falinda altı. Açıklama kısmına yorumlara da sabitleyeceğim. Belirli süreliğine bakacağım, dökeceğim. Daha sonra bakamayacağım çünkü çok yoğunum. Normalde de bakmıyorum. Dediğim gibi Instagram sayfam kahve falinda altı. Unutmayın. Bakalım neler çıkacak çayınızda. Gözyaşı döküyorsunuz birisi için ama artık dökmeyeceksiniz. O kişi için değmezmiş. Bunu siz yakın bir zamanda fark edeceksiniz arkadaşlar. Yani meğersem değmezmiş dostlarım, yani onu söyleyeyim size. Ben boş yere heba etmişim, boş yere kendimi üzmüşüm diyeceksiniz ve boş yere evet kendinizi heba edip boş yere üzeceksiniz dostlarım. Ama anlayacaksınız yani neyin ne olduğunu yakın bir zamanda da anlayacaksınız. üç ya da dört hafta içerisinde yüzünüz gülüyor. Kendinizle alakalı bazı sıkıntılarınız var. Bazı stresleriniz var. Onları üç ya da dört hafta içerisinde biraz daha böyle bir toparlayacaksınız dostlarım. Size üç tane parça parça para gelecek arkadaşlar. Size mutluluk verecek, huzur verecek. üç tane parça parça bu. Bu yıl içerisinde de gelebilir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İki bayan iki erkek var. Dört kişinin siz çok gözüne nazarına geliyorsunuz. Bu sizin tanıdığınız, <coughs> bildiğiniz dört kişi. İkisi bayan, ikisi erkek. Bu akraba, komşu, işten olabilir. Ama çok nazarına geliyorsunuz, çok da gözüne geliyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Yüzünüzü güldürecek hayırlı bir haber var arkadaşlar. Bu da miras haberi. Sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sevindirecek. Yani yüzünüzü güldürecek burada çok güzel bir e, miras haberi var arkadaşlarım benim. altı ay içerisinde arkadaşlar mucize geliyor, kafanıza konuyor. Burada altı vakit çıkmış. Yani altı ay içerisinde o mucize geliyor, sizin kafanıza çok özel, güzel bir şekilde konuyor dostlarım.
Çok <coughs> fazla sorular var kafanızda. Bu soruların cevabını siz alacaksınız dostlarım. Yani o kadar çok sorular var ki bunların cevabını alıyorsunuz ve kafanızda rahatlatıyorsunuz arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Burada etrafınızda dönen bir dolap var. O dolabı siz yakalayacaksınız arkadaşlar. Bu dolap sizin etrafınızda dönüyor dönüyor. Siz onu ne yapıp ne edip o dolabı yakalayacaksınız dostlarım. Sırtınızda çok fazla yükler var. Siz bu sırtınızdaki yüklerden bir bir teker teker kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha böyle bir zaman alacak ama en azından e, üstesinden geleceksiniz yani öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çok güzel bir niyetiniz var sizin. Bu da ileriye dönük. Sizin ileriye dönük çok güzel planınız var. Hem kariyerinizle alakalı hem kendinizle alakalı bu plan. Bu plan sizi çok mutlu edecek, çok da sevindirecek bir plan. Yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Size hava atan biri var mı? Artık atamayacak. Yani bu kişi size böyle o kadar çok hava atıyor, o kadar çok hava atıyor ki ama artık dediğim gibi hiçbir şekilde size hava mava atamayacak. Havası bu kişinin e, sönüyor arkadaşlarım. Siz hiç merak etmeyin. Havası sönüyor. Çıkmazlı olduğunuz sokaklar var. Siz o e, sokaklardan kurtuluyorsunuz dostlarım. Yani çıkmazın içindesiniz. Siz hiç merak etmeyin. O çıkmazın içinden tamamen kurtulup kafanızı rahatlayacaksınız. Kendinizi topluyorsunuz. Enerjinizi, kendinizi öyle güzel bir şekilde topluyorsunuz ki ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Ama kendinizi e, bayağı bir toplayacaksınız ama onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim size, işaret var. Çok güzel bir işaret. Bu sizi yönlendirecek. Çok yakın bir dostunuz, arkadaşınız sizi kariyerinizle alakalı, işinizle alakalı sizi çok özel, e, güzel bir şekilde yönlendirecek ve çok da rahat edeceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Sizi unutmuş ama hatırlayacak. Bu sefer de siz onu unutacaksınız. Yani biri sizi unutmuş dediğim gibi ama hatırlayacak, bu sefer de siz onu istemeyeceksiniz. Gücünüze güç katıyorsunuz dostlarım. İşinizde, kariyerinizde gücünüze güç katacaksınız. Bu güç de size çok iyi gelecek. Hem maddi hem manevi anlamda da rahat edeceğiniz bir güç geliyor hayatınıza konuyor arkadaşlarım benim. Arkadaşlar kafamı koysam uyuyacağım diyorsunuz. Çok fazla yorulmuşsunuz siz. Böyle bir dinlenmeniz lazım. Aşırı bir yorgunluk, aşırı bir üzgünlük var. Yeni bir sayfa açıp kendinize bayağı böyle bir geçmişi çıkartacaksınız. Artık hiç böyle geçmişe takılmayacaksınız. Çok <clears throat> geçmişe takılıyorsunuz. Çok üzülüyorsunuz ama artık dediğim gibi hiçbir şekilde takılmayıp üzülmeyeceksiniz arkadaşlar. Önemli olan geleceğiniz. Geleceğinize bakarsanız daha iyi olur sizin için. Almak istediğiniz anahtarı alıyorsunuz. Çok koşturuyorsunuz siz. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bu e, almak istediğiniz anahtarı siz alacaksınız. Böyle kafaya takmışsınız, almam lazım diyorsunuz ve alacaksınız da dostlarım. Çok üzülüyorsunuz ama karşı taraf üzülmüyor. Siz birine böyle o kadar çok o kadar çok üzülüyorsunuz ki karşı taraf üzülmüyor, ben de üzülmeyeceğim diyorsunuz ama üzülmemek elde değil. Yani karşı taraf yok kandırıyor ediyor diye üzülmüyor ama hiçbir kandırmaca yok halbuki. Siz üzülüp yardım edeceksiniz birine, çok yakınızdan birine. Şöyle söyleyeyim, gönlünüzü fethedecek biri var. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Kalbiniz sizin öyle güzel bir şekilde doluyor ki bu göz, yani bu aşk sizi fethedecek. O kadar güzel, e, mutlu bir göz geliyor. Dediğim gibi e, sizi fethediyor. Kalbinizi, gönlünüzü yani. Öyle söyleyeyim size dostlarım. İstediğinize ulaşıyorsunuz. Çok güzel hayalleriniz var. Hedefleriniz var. Bu hayallerinizi, bu hedeflerinizi bir bir e, teker teker inşallah ulaşıyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim. <coughs> Koştur koştur farklı bir şehre gidiyorsunuz. Bu size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak farklı bir şehre gideceksiniz. Dediğim gibi size bayağı böyle bir huzur verecek arkadaşlarım benim yani öyle söyleyeyim size.
Çıkmazda olduğunuz bir sebep var. Özel hayatınızla ilgili. Bundan siz çıkacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi özel hayatınızla ilgili bir sebep var. Çıkmazda bir sebep. O sebepten kurtuluyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Kafanızı karıştıranlar var. Aman aman izin vermeyin. Onlara taviz de vermeyin arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. <clears throat> Oo, <coughs> dileğiniz müthiş akıyor. Yani sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek ve sevindirecek dileğiniz çok özel, çok güzel bir şekilde müthiş akıyor arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Kafanızda çok sorular var. Çözebilir miyim, halledebilir miyim? O kadar dolu ki kafanız. Bu kafanızı toplayacaksınız arkadaşlar. Yani hiç merak etmeyin. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Kafanızı tamamen topluyorsunuz ve e, rahatlatıyorsunuz arkadaşlarım benim yani. Öyle söyleyeyim size. Artık hiçbir şeyi umursamayacaksınız arkadaşlar. Taka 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 bir hal olmuşsunuz. Artık dediğim gibi hiçbir şeyi umursamayacaksınız. <coughs> Hiçbir şeyi de takmayacaksınız. Taktıkça size zarar, taktıkça size zarar. O yüzden dediğim gibi hiçbir şeyi artık takmayacaksınız kafaya dostlarım. Şöyle söyleyeyim, niyetlenip bir borca giriyorsunuz siz. <coughs> Bu borç evet biraz sizi zorlayabilir, şey yapabilir ama en azından niyetinizin karşılığını alacaksınız. En azından borçlandım, karşılığını da alacağım diyorsunuz ama çok güzel şeyler alacaksınız arkadaşlar. Kafanızı rahatlatacak, sizi mutlu edecek çok güzel şeyler alacaksınız güzel insanlar. Burada çok güzel bir ışık var. Bu ışığın etrafında da üç işareti var. Siz üç hafta içinde hayatınıza güzel bir ışık girebilir arkadaşlarım benim. Yani sizi mutlu edecek, sizi e, sevindirecek çok özel, güzel bir ışık hayatınıza girebilir arkadaşlar.
Koştur koştur çok önemli yere gideceksiniz. Önemli bir iş. Bu hayatınızı kurtaracak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok önemli, çok güzel bir işe gireceksiniz. Bu iş sizi çok rahat ettirecek, çok da mutlu ettirecek bir iş olabilir arkadaşlarım benim. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Siz e, aradığınızı buluyorsunuz. Çok güzel bir aşk geliyor. Sizi buluyor. Sizi mutlu edecek, sevindirecek çok güzel bir aşk dediğim gibi geliyor. Sizin e, kalbinize çok özel, güzel, böyle müthiş bir şekilde geliyor ve size konuyor arkadaşlar. Yani kalbiniz ferahlatacak bir aşk. Sizi gerçekten mutlu edecek bir aşk geliyor, buluyor arkadaşlar. Yani artık ağzım <coughs> çok yandıydı diyorsunuz ama artık hiçbir şekilde e, ağzınız mağzınız yanmayacak arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Çünkü geçmişte çok üzülmüş ve yıpranmışsınız. O yüzden artık üzülmeyeceğim, artık yıpranmayacağım diyorsunuz. Artık üzülmeyeceksiniz ve e, hiçbir şekilde de inşallah da e, yıpranmayacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Üstesinden geliyorsunuz. Çözemediğiniz konular var şu an hayatınızda. Ama siz bunların <clears throat> üstesinden hiç merak etmeyin. Bir bir teker teker hepsinin üstesinden inşallah geleceksiniz arkadaşlar. Çok böyle bir yorulmuşsunuz. Yeni bir sayfa açacağım kendime. Bu sayfa sizi çok mutlu edecek, çok da e, sevindirecek bir sayfa olacak. Yani hayatınızda, işinizde, özel hayatınızda çok özel, güzel, müthiş bir sayfa açacaksınız dostlarım. Ama bayağı da rahatlayacaksınız. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.